Merhaba kardeşlerim. Bugün yine PES'teyiz. Bugün top açımı yapacağız. Kanalın ilk top açımı videosu. O yüzden beğenin arkadaşlar. Arkadaşlar sizin için gittim. 200 F top parası topladım. İşte görevleri oynadım. İşte öyle oldu, öyle oldu. Arkadaşlar 4 saat emek verdi bunun için. Lütfen emeklerime karşı like atıp abone olabilirsiniz kanalıma. Evet arkadaşlar, şuradan önce gol oldu. Golümüzü atalım. Girelim şöyle videoya. Evet. Şimdi ben sol üstte vurmak istedim. Evet ve golümüzü attık. Golümüzü attık. Evet ve top açma hakkı veriyor. Hani arkadaşlar o Maradona, Ronaldo, Costacurta ve Kobel içinde vardı ya o top açılımı. Onu veriyor. Top açımı iyi gidecek, iyi gidecek. İnşallah Ronaldo'yu çıkartırız. Amin. Evet. Evet arkadaşlar, 200 lirayı da topladım. 4 saat emek verdim buna. Lütfen bir like'ınızı alırım arkadaşlar. Evet, bugün Kevin De Bruyne, Vinicius Junior için iki tane top açacağız. Ve burada Cristiano Ronaldo, Maradona topuyla bir tane top açacağız. Buradan ben Maradona'yı çıkartmıştım ilk başta. Ya Ronaldo ya Costacurta istiyorum. Kobel'i hiç istemem. Burada da Van Basten. Burada da arkadaşlar ben 10 top açtım. Burada da Fernando Torres'i çıkarttım ama ben beğenmedim çünkü verim yapmıyor. Çok kötü bir kart bence. Evet arkadaşlar, top açımıza başlayalım. İlk önce şundan başlayalım çünkü bir şey çıkmaz. Bismillah dedik. Epiye tek atar mıyız? Hadi lan. Ol lan bir şey yan lan. Olmadı lan. Olmadı lan. Viesman kim lan? Ben bunu adamı ne yapayım? Evet arkadaşlar, şöyle bir tümünü gör diyelim. Şurada kimler var? Vinicius, Lautaro Martinez, Donnarumma var. İyi. Kevin De Bruyne'ye baktık. Özellikleri çok iyi arkadaşlar. Bu Kevin De Bruyne 101 oluyor galiba. Top kontrolü 92. Oyun için sayarsak 92. Bunlara 2'ye giren arkadaşlar 99 yüksekten pas. 96 alçaktan pas çok iyi. 93 şut gücü. Kevin De Bruyne çok iyi. Paslar gelmiş. Durdurup bakabiliriz arkadaşlar. Şöyle gelmiş. Süper yedeği de var. Kevin De Bruyne için açılır top. Evet. Burada da Zaha var. Burası değmez. Evet ve Maradona Ronaldo top açımıza geçelim. İnşallah şöyle Maradona'yı tıkladık.
Taktiğimizi deneyelim. Costacurta'ya tıkladık. Şöyle indik indik. İndik şöyle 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 şöyle. Ronaldo'ya geçelim. Tümü gör. Ronaldo. Evet, şöyle özelliklerine baktık baktık. Oyunun kafasını karıştı. Ve Ronaldo için top açmaya geliyor arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah Ronaldo çıkar. Amin. El Fatiha'mı da okuyacağım arkadaşlar. El Fatiha'mı da okudum arkadaşlar. Hadi lan Ronaldo gelsin lan, görmeyeyim. Senin ben ananı sikeyim. Kobel geldi. En istemediğim oyuncu Kobel geldi. Sen ben gözlerini sikeyim. Kobel geldi ya. Dedik YouTube'da ilk top açımız iyi geçsin, o da kötü geçsin, yarrak gibi geçti. Kobel kim ya? Evet arkadaşlar, özür dilerim, küfür edebiliyorum bazen. Evet, şu geldik De Bruyne'ye baktık baktık gördük. Ben burada Vinicius Junior'ı istiyorum arkadaşlar. Vinicius Junior orada iyi olur. Bismillahirrahmanirrahim dedik, açtık. Evet. Geliyor. Geliyor, hadi hadi hadi, güzel biri geçsin. İngiltere İspanyol. Evet arkadaşlar, Vinicius Junior'ı tuttuk. Vinicius Junior. Güçlendirici kartıyla Vinicius Junior en iyi ikincisine tek attık Vinicius Junior arkadaşlar. Çok şanslıyız. Şöyle bir bakalım, Vinicius Junior'a tek attık şuraya doğru. Çok şanslıyız arkadaşlar. Vinicius Junior. Hadi bismillah, dur. Ben bunu açmayayım. Bunu başka bir yere atacağım. Ne top var ya? Ya boş be. Buradan açayım mı? Belki buna tek atarız. Hı? Değmez be. Kevin De Bruyne aç gel. Hadi lan De Bruyne, sen de gel. Rekor top açımı olsun. Evet, ne olur, ışıklar yanıyor. Kevin De Bruyne mi yoksa? Yoksa Kevin De Bruyne. Evet ve İtalya ve Rahmani geliyor. Burada galiba 98-97 çıkabilir, iyi oldu. Yani üzmedi. Hem üzmedi hem de yemedi. Anladınız arkadaşlar orta. Evet, top açımız bitti. Şimdi oyunculara bakalım. Vinicius'u çıkarmıştık. Oyun planı. Evet. Şöyle arkadaşlar, benim hocam şöyle.
Şöyle bu arada. Evet, Vinicius Junior'u alalım da bir. Şöyle kimi yerine alalım? Kimi yerine? Ben Fernando Torres'i hiç beğenmedim. O yüzden onun yerine alacağım. 100 oluyor. Sol kanada pat diye yapıştırdık. Nerede o Rahmani? Rahmani, Rahmani, Rahmani. Rahmani de burada kaç alıyor stoperde? O da 97. Şimdi Rudiger geçsin şuradan. Yok ya, Rahmani yerine almayakla. Ne eksik takımda? Yedeklerde sıksın da. Tamam. Forvetler tamam. Sağ kanat tamam. Sol kanat tamam. Ofserler tamam. Defans tamam. Delit var. Tamam. Bir bek 7 almalıyız. Bek 7 var var. Şu olabilir 98'lik. Kapıya. Evet, kadromuz şu ana kadar güzel arkadaşlar. Evet, kadromuz iyi. İyi. Vinicius bu arada derecesi A arkadaşlar. Şöyle bakın. Evet arkadaşlar, top açılımız bitti. Vinicius Junior'u çıkarttık. İyi çıkarttık da aslında. Kobel'de çıkarttık. Hatta dur, Kobel'e bakacağım. Kobel'e bakacağım. Nerede Kobel? Kobel, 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 Kobel. Şurada. Şurada arkadaşlar seviye tamam. Zaten benim DP'm çok arkadaşlar. Bakın bakın, 76 tane 10 DP var. Rekor. Şöyle bastık bastık. Şöyle. Evet. İleriye de diyeceğiz. Kobel'i bastık. Kaç oluyor? Bir bakalım. Otomatik dağ dedi 95. Özelliklere bakalım. Arkadaşlar şunlara artı 2 puan ekleyin. Uzaması 92, refleks 89, yakalama çok düşük, savuşturma çok düşük, farkındalık 88. Yani arkadaşlar idare eder. Ama bizim kalede Dida var. O hayatta forma alamaz. Ben burada bir adamı fırladım. Nerede o adam? Nerede la o adam? O adam. Japonya'yı da arkadaşlar. Ha şurada şurada 82. Adı neydi? Kubo muydu? Evet, Kubo. Arkadaşlar bu çok yetenekli bir oyuncu. Çalma başarına bakalım. Çift vuruş. Arkadaşlar ben bunu da yükselteceğim galiba. Kubo. Sağ kanadımı oynayabilir Kubo.
Şöyle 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 yükselt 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 yükselt. Şöyle yükselttik arkadaşlar. Evet. Kubo oyuncu ilerlemesi eylem otomatik 94 97 çıkabilir galiba. Take Kubo nerede lan? Şurada. Kimin yerine koyalım? Arkadaşlar ben Berk abinin yerine koyacağım. Berk abi beğenmiyorum. Ama düşürüyor ya. Ya boş ver ya. Evet. Şunu aldık ve takım harika oldu takım. Takım mükemmel oldu takım. Evet arkadaşlar. Takım şöyle oldu. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Takımımız öyle. Abone olup like atabilirsiniz. Bu mesajı Vinicius Junior çıkarttık şöyle 100 kartıyla. Bakalım özelliklerine. Şöyle 90 90'lık ofansif var, 92 top kontrolü, 92 top sürme, bitiricilik 95. Ne diyorsun sen? Bununla plase atarız plase. Hız 96, bu ne lan? Farklı bir kart bu galiba. Ne var ne var ne var? Ah be, uzaklardan plase vurma yok. La yükselen şutu ben anasını. Ah be Vinicius. Hadi dur, buna beceri antrenmanı basamıyorum. Kubo'ya beceri antrenmanı inşallah vardır. Evet, bir tane varmış. Hadi be Kubo. Pozisyon takibi. Bu ne lan? Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Vinicius ve Kobel'i çıkarttık. İşte Rahmani'yi çıkarttık. Kötü bir kart zaten. Arkadaşlar abone olup like atabilirsiniz. Bildirimleri açabilirsiniz. Bugün bir Messi videosu. Ve arkadaşlar bugün size bir sürprizim var. Çok iyi bir challenge gelecek. İzleyin lütfen o videoyu. Saat ya 4 ya 5'te atarım. Çok iyi bir video gelecek ona göre arkadaşlar, tamam.